Hırsız var! Yetişin! Yakalayın! Yakalayın! Adam öldürüyorlar, yetişin! Ah! Can kurtaran yok mu? Hak, adalet nerede? Allah yok mu? <laughs> Vurdular! Vurdular, canımı aldılar. Gırtlağımı kestiler. Paramı çaldılar, paramı! Kim aldı, kim? Ah. Ne oldu? Nerede? Nereye saklandı? Nereye saklandı? Nereye koşayım? Nereye koşayım? Buraya koşmayayım. Şurada mı acaba? Yoksa... Yoksa burada mı? Dur. Kim o? Yakaladı. Ver paramı haydut. Ver. Ver. Lan benmişim yakaladım.
Yaşıyor oynarken.
Neredeyim ben bilmiyorum ki. Kimim ben? Ne yapıyorum? Bilmiyorum. Oldu bana olanlar. Para. Para. Zavallı paracığım benim. Zavallı. Canım sevgilim. Aldılar seni elimden. Aldılar. Sen olmayınca ben ne yaparım? Neye sığınırım? Neyle avunurum? Sensiz ben ne yaparım? Nasıl yaşarım? Nasıl yaşarım? Dayanamam ben bu acıya. Dayanamam. Ölüyorum. Ölüyorum. Eh, öl. Eh. Öldüm. Gömdüler beni.
Diriltmek isteyen yok mu beni? Versin paracıklarımı geri. Versin. Ya da kimin aldığını söylesin. Ha? Kimse yok mu? Kimse yok. Bu işi yapan, bu işi yapan bir aylık pusuda beklemiş. Ben tam o Yezid oğlumla konuşurken yapmış yapacağını. Hadi, hadi durma git. Git adalete başvur. Sorguya çektir bütün evi, hizmetçi kadınları, uşakları, oğlunu, kızını, hatta, hatta, hatta kendini, kendini, <laughs> kendini. Nedir bu kalabalık? Ha? Niye toplanmışlar buraya? Kimin yüzüne baksam kuşku sarıyor içimi. Hepsi hırsızmış gibi geliyor bana. Ne konuşuyorlar orada? Hırsızı mı görmüşler yoksa? Arkadaki gürültü ne? Yoksa hırsız aranızda mı saklı? Ne olur. Ne olur. Bir gören varsa söylesin. Allah rızası için söylesin. Hayır. Senin gözün bir fena bakıyor. Ha? Sen mi çaldın? Söyle. Pişt, gençler, ben siz mi aldınız? Hey ufaklık. <laughs> Sen mi çaldın benim paramı? Söyle hadi. Sen mi çaldın? Hepsi bana bakıp bakıp gülüyorlar. Görürsünüz hepsinin parmağı var bu hırsızlıkta. Hadi, hadi. Durma, durmasın gelsin jandarmalar, polisler, hakimler, savcılar, işkenceler, mahkemeler, dar ağaçları, cellatlar. Astıracağım lan bütün dünyayı. Astıracağım. Yine de paramı bulamazsam, yine de bulamazsam kendi kendime asacağım. <laughs> Kendi kendime asacağım.
Ah be Harpagon dayı. Yahu senin paran burada ne gezer be?
Ama kim çaldı? Asacağım lan kendimi.
Müfettiş gelecek, ben müfettişe hepsini arattıracağım, tamam mı?
Asacağım.
Asma sen kendini. Hadi, hadi odana. Fahrettin alın şunu götürün. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım. Burası akıl hastanesi mi, tiyatro sahnesi mi belli değil ya.